1910 yılında Fransa'nın Nancy şehrinde açtığı polikliniğinde romatizmalı, kronik baş ağrıları olan, astımlı, felçli, kekeme, akciğer hastalığı olan, tümörlü, ülserli yani her türlü hastalıktan şikayetçi binlerce hastayı başarıyla tedavi etmiş bir doktor var. Bu doktor herkese kimseyi tedavi etmediğini, aslında sadece insanlara kendi kendilerini iyileştirmeyi öğrettiğini söylüyordu. Olayların gerçekliği su götürmez çünkü tedavilerin hepsi belgelenmiş. Ne yazık ki 1926'da o öldükten sonra yöntem neredeyse tamamen unutulup ortadan kalkmıştı. İlginç olansa metodun uygulamasının son derece kolay olması. Herkes öğrenip kolayca kullanabilir ve özünde zihin kontrolü vardır. Metodun iki temel prensibi var. İlki, bir seferde yalnızca tek bir şeyi düşünebilirsiniz ve ikincisi, bir düşüncenin üzerine odaklandığınızda o düşünce gerçekleşir çünkü zihniniz onu eyleme dönüştürür. Yani bedeninizin olumsuz düşüncelerle önünü kesmiş olabileceğiniz iyileştirici güçlerini harekete geçirmek için arka arkaya 20 kez her gün, her yönden, her şekilde iyiye, daha iyiye gidiyorum ifadesini tekrarlamanız yeterlidir. Bunu günde 2 kez yaparak metodu uygulamaya başlamış olursunuz. Bu yöntemi bularak insanlığın hizmetine sunan Doktor Emile Coue, telkin yöntemine dayalı psikoterapiyi geliştirmiş olan kişidir ve sağlık sorunları olan herkes için gerçekten de bu paha biçilmez bir armağan.